Aşamamız var. Birinci etap burada. Sonra iki tane ayrı ayrı Afyon kamplarımız var. Ee, gelecek hafta Cuma gününe kadar yirmiden kadar burada çalışacağız. E tabi burada hem biraz kadro oluşturmamız gerekiyor. Bir genç oyunculara bakmamız gerekiyor. Değerlendirme yapacağız. Bu arada transferler devam ediyor. Gelenler var. Görüştüğümüz isimler var. O yüzden burada olmak bizim adımıza daha iyi. Yani kampa daha hazır bir kadroyla gitmek istiyoruz. E, o yüzden böyle bir programı tercih ettik. E, tabii ilk antrenman öncelikle Amedspor'a, Amed camiasına hayırlı uğurlu olsun. Oyuncu kardeşlerimiz adına sakatlıksız, kazasız belasız evvela bir e, lig olmasını diliyoruz. İnşallah sonunda mutlu olmayı ve herkesi mutlu etmeyi e, istiyoruz.
Hocam ikinci soruyu sormak istiyorum. Transferlerle ilgili. Hocam.
Transfer çalışmaları devam ediyor. E, çok inceleyip sık dokuyoruz. E, bunu ilk röportajımda da söyledim. E, ben on yıldır teknik adamım. E, bu kadar e, zorlandığımız bir transfer dönemi hatırlamıyoruz. Yani inanılmaz derecede.